Lan içeri adam mı girdi?
Yok be.
Hayır. Ayak izi her yerde var. Birisi.
Kilimi çaldı gitti Mehmet adam, gördün mü?
He.
Sen niye çekmedin lan kilimi? He?
Ha maymunun ki.
Onu ben baydım ha, diğeri geçti. Eee. Ne sövüyordu bize burada, bir şey geçiyor. <laughs> Mal gibi sıkıyor. <laughs>
Ben altımızdakileri bekliyorum geçecekler diye ya. Oraya hiç odaklanmadım.
İçeride hiçbir şey bırakmamışlar. Yan odaya gidip bir şeyler mi alsam?
Ne istiyor? Hadi vereyim sana.
Ver
D P vereyim veya.
D P ver, D P. D P ver.
D P vereyim. D P vereyim.
Ee,
Yok, tek silahla ne reload nasıl yapacağım? Bir reloadlayana kadar ölürüm ya.
Mermi bitti amına koyayım ya.
insan kaptırdım mı?
beş elli altı var mı ya?
Yok.
Tüm mermiyi ona harcadık ya. Ananı sikeyim. Bomba geldi.
Lan Mehmet, sana kötü bir haberim var.
Aşağı mı düştün?
İçeri,
Aşağı düştüm.
Şu M P'yi alayım da ben. Heh,
dışı, içeri gittim, kit aldım geldim lan.
Benim sayemde aldın ha, ben oraya molotof attım.
Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım lan, dışarıya düştüm.
Halit abi adam geldi önümden.
Lan aşağı gene ben düştüm Mehmet.
Ya abi daş.
Mehmet git. <laughs> Ulan Mehmet.
Atla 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 atla. Aa dur, atlamış F iki yaptım ben buna.
Kocacığım. Kocacığım abi bomba.
Bak salağa bak, salağa nereye bomba atıyor. Bak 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 mala bak, mala nereye bomba atıyor. Uğur abi balkona çık, Uğur abi balkona çık.
Nerede adam?
Adam abi diğer e, şeyde kapının orada bekliyor. Salak bomba atıyor. Mal kendine bomba attı.
Watch out!
Geldiler.
Mal ya mal harbiden. Arkadaşı geldi. Onda baydım.
Ha, bekle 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 bekle. <laughs> Amına koydum seni. Aa gizli oda anahtarını buldum lan.
Evet, üç kişiyi vurduk burada.
Ben A kurt var.
Katliam yaptık.
Mermi atayım mı? sıfır kırk beş ya da beş elli altı.
Yok.
Ulan Ali abi kurtumu da kurtumu da çaldım ya.
Boostlardan verirsen Boostlardan verirsen sevinirim.
Neyi vereyim?
Boost boost.
Buz mu gel.
Kola kola.
Gel şuradan ortaya gidelim.
Ben buradan çıkmayı düşünüyorum ortaya ya Mehmet.
Gel buradan daha rahat çıkarız.
Ee, altı kişi kaldı. Sandığın süresi geldi ama açan yok.
Gel gel Uğur abi. Halit abi gel.
Hemen üstümüzde o merdivenler, o orta kat var ya balkon.
Kaç kişi var orada?
Bir kişi herhalde.
Aa iki kişi önümde.
Bir ayak sesi duyuyorum ama bence fazlası var orada.
Sen kurtla bir bak. İki kişi vardı orada.
Gaming.
İki kişi var Mehmet orada.
Nerede tam?
Kapıdan girdiler.
Biri girdi de diğeri girdi mi acaba? Biri sağa girdi de diğeri sola mı girdi acaba?
Biri solda biri sağda.
Bomba.
Odada. Ortayı aç, ortayı aç, ortayı aç.
Ortaya aç, ortaya aç. Molotofladım orayı.
Açıldı.
Aldım.
bir doksan at ne olur? Aha Groza attı.
Evet, canını al.
Şurada bir buz basayım.
Babaları gelsin.
Nerede Halit abi?
Hala odada.
Beklesene. Şu kurdu da basayım. Bekle be, onu mal edeceğim abi şimdi. Bekle.
Ha.
Arkamdan gir ama tamam mı abi? Bekle. Aa adam burada lan. Adam şeyin içindeymiş. Vur lan bizim bot. Helal lan sana. Helal lan bot sana. Helal lan ipne. İpne şeyin içine pusmuş. Sandığın içine pusmuş. Yumrukla yumrukla.
Neyse sen onu yumruklarsın. Şimdi çeksem kelime yaparız.
Bitirecek ki bizimki. Bizimki bitirecek ki direkt. Aa helal lan, bıçakladı lan. Adamsın lan sen. Bak seni sevdim çocuk. Bak şimdi seni var ya o kadar çok sevdim ki. İpne şunun içine yatmış ya yavşak.
Marked a location.
Hiç fark etmedim var ya. Kurt basıyordum o sıra.
Bekle. Ya ben önden gireyim. Nerede bu ipne ya? Açacak.
Bot var çocuk. La oğlum.
Exi.
Baygın baygın.
Baygın mı?
Halit abi.
Mehmet.
Halit abi.
Ama sen istemedim bota. <laughs>
Ya Halit abi ya. Ya Halit abi ya.
Hızlı olan kazanır. <laughs> Bu ya nereden sen gördün de fark ettin?
Ya abi.
Ben baygınımı bile çekmeden kurt oldum koştum.
Abi sen rahat ol. Gelin Drakula'yı açıyorum.
<laughs>
Hadi gidiyoruz.
Ben baygınımı bile çekmedim. <laughs> Uğur'a sorabilirsin.
Watch out!
Hmm.
Watch out!
İçemem ki ya. Yok lan gitmiyormuş. Fake atmış. Orospu çocuğu.
Ha.
Bana rushlıyorlar açıktan açıktan.
Kaçıyor.
Halit abi çabuk destek.
Allah ben, ben mod yerine gittim. Ne deste? Buradan uçakla dönene kadar akşam oldu. Nerede oğlum bu mod yeri daha görükmedi bende.
Gidiyor mu ya?
Ya doğru yere gidiyor. Kimseyi renderlamadı lan niyeyse. Ama harbiden adam varmış Mehmet'te. Öldü.
Ne diyorum ya? Ben ne diyorum ya?
Adam abi.
Ben kaldırmaya gidiyor zannediyorum. Ne dönmüş fake atmış piç bana.
Buranın kapısı niye yok? Uçak getirdik size. Üç diyor, iki kişi. Açık değil mi kutu?
Açık.
Değil değil.
Ulan bunlar Drakula bastı kaçtı lan.
Ben sana dedim yanıma geldi ya.
Ben manyak mıyım?
Help!
Heh. Sana mı fake atmışlar?
Ama sen ne uğraştın adam? Ayağına bayıldım.
Bayılmadı, yetiştirdi kitini be.
Gitti.
Yetiştirdi yetiştirdi.
Var mı?
Halit abi destek.
Help!
Geliyorum havadan şimdi. Uğur?
Çabuk çabuk kaldırma, fena dolu. Üç ekip var kaldırmada.
Uğur?
Ha.
Ne oldu?
Gittim savaştım öldüm kanki.
Vurdu mu?
Sana kaç dakikaya gelirim?
Bir baygın.
Sendeyim. Uğur benden önce gelir herhalde ya.
Gideceğim ki zaten.
Tamam.
Birini baydım da.
İkiniz aynı toplasınız. Nasıl önce varacak?
Ya siz kaç kişisiniz ya? İki baygın.
İşte geliyor özel harekat.
Hep bunun yüzünden.
Yan pezevenk yan.
Nerede Mehmet?
Önümdeler önümdeler.
Bir baygın.
Son bir son bir son bir son bir. Beni bıçaklıyor beni bıçaklıyor son bir.
Aha yumruklu.
Son bir abi. Kaldırmıyor bak, hala kaldırmıyor arkadaşlarını. Beni lootluyor enayi. İki baygını var. Hala kaldırmadı hala kaldırmadı. İki baygını var.
Help!
Helal lan.
Beni kaldı.
Helal lan Uğur abi. Helal lan Uğur abi.
Tek kill beni kaldı.
Salak benim lootumu aldı iki saat ya. Yumrukla ipneyi, yumrukla.
Adam burada bak bu. Adam burada bak. Adam burada.
Kaldırmış mı ipne bir tanesini?
Mal mal.
Dört kişiler miymiş orada?
Arkadaş.
Hit atsan olur.
Oha, harbiden orada dört kişi miydiniz siz?
Kaldırtmayacağım ama.
Vay yavşaklar, dört kişilermiş orada.
Baba ne oynuyorsun lan?
Ne oynuyorum?
Helal la. Benim, ben Groza'mı alabilir miyim? Ben Groza'mı alabilir miyim?
Hayır, ben o Groza'yı diğer fight'ta kaybetmiştim.
Benim umurumda değil abi. Benim hiç umurumda değil. Kaybetmeseydin abi. Ben Groza'mı isterim abi. Bana sıkıyorlar.
Gene ölme. Çok vurdum, çok vurdum. Lan kim baydı lan onu? Ben gidiyorum.
Baba ne oynuyor? Benim canım yok Halit.
Kit bas, orada med kit vardı al.
Küçük kulübenin içine bombalayamaz.
Halit adamı bile görmedim biliyor musun?
Küçük kulübenin içinde.
Karınca gibi bir şey vardı, ona sıktım. Hadi.
Halit abi çok öndesin. Daha yeni lootumu topladım ha.
Önde.
Ama dedim Halit abi burada çok ekip var dedim sana.
Ay
Destek destek. Baygınlık tutuyor destek. Şurada baygınlık tutuyor.
Koş da koşuyor,
Marked a
Nerede?
koş da koşuyor.
location.
Hayır çekiyor.
Ur, bekle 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 bekle, içinden geçtim onun.
Baygınlık tutuyor çabuk.
En az ikiler, en az ikiler.
Ben geliyorum. Ben geliyorum. Kaldırdı baygınlık ya.
Bir kişi daha var, bekle.
Bayılırlarsa ben tutuyorum. Ona göre.
Aha.
Geldi burada.
Yatın lan aşağı.
İnsan nerede lan?
Seni çekmeye oynadı, görüyorsun değil mi ipneyi ya?
Ee, Maria kay-
Ben
Ne burada?
Oha.
Ya Halit abi.
Atladı geliyor. Çabuk gelmeniz lazım. Çekmeye geliyor.
Ezmeyi oynayacağım direkt.
Bu tarafa git, bu tarafa git. Ay tam zamanında geldim Mehmet.
Vallahi ezmeyi oynamasam abi büyük ihtimalle vurulmuştum.
Hmm.
Bomba yetişmez de.
Bomba çekti lan.
Bir sattı lan. Bom.
Adam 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 adam.
Nerede?
Nerede?
Ağacın solunda.
Tamam onu. Tamam onu biliyoruz biz abi zaten.
Oha.
Onu çabuk vurmanız lazım ya. Ay bombana sokayım senin ya.
Allah'tan aşağı kaçmışım Mehmet. Ben de ölüyormuşum yoksa.
Adam ben diğer bombayı duymadım ya.
İsim yok da atamadım.
Mehmet adam full E S çakmış lan bana. Kaskıma baksana. Bak.
Bir bot gibi adam diyorsun abi ya.
Ezmeyi oynamasam ama var ya gitmiştik ha. Bak gittiler benim.
Adamları gördüm.
Gitti benim kaldırmamı aldı ya.
Nereye sıkıyorsun lan Uğur?
Bak ben de o evleri alacaktım. Bak adamlar bizden önce gitti.
Watch out!
Baygını çeksene.
I got supplies.
Bak orada yere yatmış sıkıyor ya.
Baygın niye çekmediniz lan?
Çektik çektik.
Help!
Çektim ben.
Help me.
Halit abi bayılma artık. Ne olur bayılma artık ya.
Ha gitti.
Sen bayılma diye ben adamları öldürmeye oynuyorum ya.
Evet kaldırıyor mu?
Kimse kaldırmıyor beni ha. Ha, komutan geldi kaldırıyor, tamam.
Sıkın onları, sıkın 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 sıkın. Ben çok güzel bir şey yapacağım. Birazcık alan yiyeceğim ama bu alan öldürmez değil mi Halit abi burada?
Öldürür.
Ananı sikim, önümde de adam varmış.
Gelecek.
Evet ölme artık. Şu bine bize destek ol.
Ölmem ölmem dur.
İp mi ip mi diyecek. Doğru söylüyor. Şu aç gözlülük yapsam, şu drop alsam nasıl olur? Ora kaç Mehmet? İki mi?
Gel gel drop'u alma, ne lazım vereyim.
En az iki. Biri baygın. Ama kendini kaldırması var işte.
Ama canı var.
Ha ben bir baygın gördüm. Dur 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 dur.
Aa orası iki, ikiymiş en az. Dışarıda da bir tanesi vardı.
Şu ağaçta biri var, onu vursanıza.
Marked a location.
Mehmet.
O ağaçtakine vuramam, ben eve oynadım.
Marked a location.
Evdeki aşağı atladı.
Numara.
Bana geliyor lan evdeki. Evdekine bakmanız lazım. Komutan bak artık.
Arkadan yiyecek dört numara, iyi bak.
Nereye baydınız?
Uğur ne yaptın, hallettin mi?
Evi mi baydın?
Yok hayır.
Evet ağaç, ağa, yo, ağaçtaki.
Evdeler. Aşağı atladı.
Ağaçtaki patates.
Oğlum adam yukarı taşa gelmiş.
Marked a location.
Görmüyorsunuz mu?
Orada da işte başkası. Bir tanesi de oradaydı işte abi. Ben size bir saattir ne diyorum?
Şu aşağıdaki drop'u alayım hele. Dur Uğur bırak onu. Bırak Uğur drop'umu. Nerede lan drop?
Nedir o? Ben drop'a gitmiyorum ki, adamı arkalayacağım.
Aha burada.
Bir tane bombam olsa var ya. Bir tane bombam olsa var ya.
Drop'ta M G var alacak.
Tamam evdeki iki kaldı.
E öldü.
Taş.
Ev iki kaldı. Ev iki kaldı.
Ev mi öldü taş mı öldü Mehmet? Bura mı öldü?
Birini
Marked a
Taşı vurdum.
baydım.
location.
Taşı vurdum ben.
Tamam diğerini de vurdum.
Sayemde win alıyor abi.
Abi senin sayemde ne sayemde Halit abi.
Aynen öyle.
Oynamayı bilmiyorsunuz, oynamaya çalışıyorsunuz işte ya. Çok nice windi, çok nice windi, çok güzel windi. Good job, good man, good Zino. Edin Dzeko diyorum. Edin Dzeko'lu bir maçtı.
<clears throat>
Gene M V P olduk, gene M V P olduk her zamanki gibi arkadaşlar.
Adam on bir kill almış.
M V P'nin artık tarihini yazmış bulunmaktayız ya.
Uğur bile sekiz kill almış. Vay be.
Yeter artık ya.